Sıkıştırmayın bizi.
<laughs> Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Dolu dolu geçen yaz döneminden sonra sonbahara yine hızlı bir giriş yaptı Sakiler.
Evet.
Bugün Yeni Bosna Florya'dayız. Neler söyleyeceksiniz? Yine muhteşem bir konserdi, yine muhteşem bir sahne.
Çok sağ olun. Burada ilk defa çıktık. İçerisi çok iyi, inanılmaz. Bizden sonra da Seda Hanım var zaten. Biz çok keyif aldık. İlk konserimizin inşallah devamı gelecek burada zaten.
Hı hı.
Öyle bir şey der misiniz?
Vallahi mekanın asilliği bizi heyecanlandırdı açıkçası. Ee, ama çok güzel bir sahne geçti bizim için. Ee, sırayı Seda Hanım'a, sevgili Seda Hoca'ya sevgi diyoruz. Ee, ona da başarılar diliyoruz. Sevenlerimize de buradan selamlar yolluyoruz.
Ortam bayağı ısıttınız içeriği. Şu an her şey çok hali hazırda.
Evet evet.
Muhteşem bir sahne oldu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de neler söyleyeceğim. Çok keyifli bir sahne oldu. Çok güzel bir e, mekan olmuş. E, emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Seda Hanım'a da e, buradan selamlar, sevgiler. Onlara da iyi sahneler diliyoruz ekibine ve Seda Hanım'a.
Peki yeni projeler, yeni bir şeyler var mı? Her gördüğümüzde soruyoruz.
Var.
Var.
Merak içerisinde.
Var var, olmaz mı?
Var abicim.
Ya.
Var.
Var tabii ki, olmaz mı?
Yeni bir şey.
Söyleyin artık.
Evet artık söyle.
beş beş Aralık'ta geliyor yeni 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 single geliyor.
Aynen.
Cover geliyor hatta.
Kimin cover geliyor? Kimin şarkısı peki söyleyebiliyor muyuz?
Onu söyleyemiyoruz ya.
Bip.
Bir, <laughs>
Bip.
<laughs> Onu cidden söyleyemiyoruz. Çok söyle...
bir erkek sanatçı mı, kadın sanatçının cover'ı mı?
Erkek.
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 Yine bir cover'la geliyoruz.
Cover geliyor erkek, evet. Bir erkek sanatçıyla.
Hayırlı olsun diyelim o zaman
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
şimdiden. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin size de. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Hadi kendinize iyi bakın.